Çık bakayım şuradan, çık çık çık. Tipe bak. <laughs> Şebek. Evet arkadaşlar, şöyle bir bahçeye geldim. Arka bahçe. Herkese yepyeni videodan daha merhaba arkadaşlar. Şu an saat 12.30 arkadaşlar. Bu sabah saat 9 gibi falan sınav sonuçlarının açıklandığını duydum. Dedem söyledi. Hatta çok ilginç bir şekilde öğrendim. Bakmadım çünkü internetim yok. Dün paketim bitti. Ablamdan internet yapmasını istedim. Şimdi o yaptı. Gelmesini bekliyorum. Mesajın gelmesini bekliyorum. Dedemgilin arka bahçesine geldim. Burası sessiz, kimse yok. Burada rahatça video çekebilirim. Ve eğer sınav sonucum kötüyse rahatça ağlayabilirim diye buraya geldim. Ağlayacağım kötüyse. Sonra eve gideceğim. Hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam edeceğim. Ama inşallah kötü geçmemiştir. Biraz da korkuyorum açıkçası. Neyse. Arkadaşlar görüntü kalitesi biraz düşmüş olabilir çünkü annemin telefonuyla çekiyorum. Onunkisi biraz iyi değil kamerası. Şimdi kendi telefonumdan giriş yapacağım. Yan tarafta da gösteririm zaten size. Ekran kaydı alırım. Of ya. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Girdik. Of. Evet, giriş yapalım. Bir de şimdi geçe bıraktığım için kimse girmiyor artık yani. Herkes öğrenmiştir öğreneceklerini. Hemen girdi ya. Hemen girdi. Öf ya, dur. Üç kulağı bir elham. Allah'ım ne olursun, ne olursun. Korktuğum gibi olmasın ne olur. Basıyorum.
Of arkadaşlar. Çok da karanlık çıkıyorum sanki. Sınav sonucum dedemin bahçesinde öğreneceğim hiç aklıma ucuna bile gelmezdi. <laughs> Allah'ım. 2021 Yükseköğretim Kurumu sınavı 2021 Yks sonuçları. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Görüntüle. Görüntüleme, görüntüleme. İşte. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Değiştirmişler şeyi. Resmen sosyalde. Bu ne şimdi? Puanım kırılmış galiba, biliyor musunuz? Çünkü ben daha önce yerleştiğim için puanım kırılmış galiba. Böyle saatlerce oturup buna mı bakacağım şimdi? Şunun ekran görüntüsünü alacağım. Piştim zaten burada, eve gidiyorum. Aa, bu ne kız böyle, hemen girmek istediğim üniversitenin puanına bakacağım. Girmek istediğim üniversite yani İzmir çevresi üniversitelere yazmak istiyordum. Ben zaten çocuk gelişimi falan düşünüyordum. Yani 2 yıllık okuyacaktım. Geliyor yani, gelir diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle istediğim bölüme girerim. İnş yani. Böyle. Arkadaşlar 2019 senesine göre sıralamam gayet güzel gelmiş. Anlam veremedim. Gerçekten 2019 senesinde başarı sıralaması, yani yerleşme puanlarının yanında sıralama var ya, başarı sıralaması. Orada resmen TC kimlik numaramı yazmışlar. O kadar uzun bir sıralamam vardı ki. Ona rağmen yerleşmiştim. <laughs> 2021'in sıralaması daha iyi ama puanı düşük. Anlamadım. Yani sıralama daha önemlidir inşallah. <laughs> Çünkü puanı gerçekten düşük yani. Sözel bile düşük gelmiş. Geçen sene 2019 senesinde sözel puanım 298 gelmişti. Bu sefer 270'lerde falan gelmiş. Ama sıralaması 300 bin. Geçen sene 700 binlerdeydi. Yani bilmiyorum. Umarım puan önemli değildir. Sıralama önemlidir. Böyle. Benim için sıkıntı olacağını pek zannetmiyorum. Yani istediğim bölüm gelir İzmir tarafında. Çok yüksek bir hedefim de yoktu zaten. O yüzden moralimi bozmadım. <laughs> Hayırlısı yani. Kuzenim de sınava girdi. Ama bana söylemedi. Ben de söylemeyeceğim ona. <laughs> Gitti çarşıya hemen. Sabah kalktı, fış, evden kaçtı. <laughs> Arkadaşlar istediğim bölümün gelebileceğini düşünüyorum. Sıralamam iyi. Puanım kötü olmasına rağmen. İlginç bir şekilde. Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Videom buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Üzmeyin. Dünyanın sonu değil. Tercih yapacağız. Gelen gelir. Gelmeyen artık. Yapacak bir şey yok. Böyle. İnşallah ek tercihlere kalmam. <laughs> Görüşürüz. Ha, size şeyleri söyleyeyim mi? Ya yana bırakırım Türkçeyi falan filan ya. Tamam mı? Konuşma esnasında yanlara bırakırım yani Türkçeden kaç yaptım falan filan.